Selamun Aleyküm. Bugün miladi dört Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk dört altı Muharrem. Günün ayeti. Şüphesiz iman edip salih amellerde bulunanlar, onlar için kesintisiz bir ecir vardır. Günün hadisi. Allah'ın Resulü sözde ve giyim kuşamda erkekleşen kadınlarla kadınlaşan erkeklere lanet etmiştir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz yetmiş Kızıl Haç Derneği Birleşik Krallık'ta kuruldu. Uluslararası Kızıl Haç Hareketi, dini inanç, dil, ırk, toplumsal sınıf veya politik görüş farkı gözetmeksizin insan hayatını ve sağlığını korumayı, insan varoluşunun saygı görmesini sağlamayı, insanların acı çekmesini önlemeyi ve acılarını dindirmeyi görev edinen uluslararası bir insani hareketti. Fakat özellikle Afrika ülkelerinde yardım faaliyeti adı altında misyonerlik faaliyetleri yürüttüğü bilinen Kızıl Haç'ın güvenirliği zedelenmiş ve tarafsız bir kuruluş olma vasfını yitirmiştir. Son dönemde ortaya çıkan bazı gerçekler emperyalistlerin İslam dünyasını bölme üzerine kurulu bütün projelerini sivil toplum kuruluşu ve uluslararası yardım kuruluşları üzerinden gerçekleştirdiği ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz elli Uluslararası Para Fonu'nun baskısıyla yüksek devalüasyona gidildi. Dolar iki lira seksen kuruştan dokuz liraya çıktı. bin dokuz yüz elli dokuz İstanbul'da yumurta büyüklüğünde dolu yağdı. bin dokuz yüz doksan üç P K K'lılar Mutki, Bitlis, Yenidoğan arasında sekiz minibüsü durdurarak on beş vatandaşı katlettiler. iki bin on Şili'de bir bakır madeni çöktü. otuz üç madenci yerin yedi yüz metre altında mahsur kaldı. Hayatta oldukları belirlenen madenciler yaklaşık iki ay süren yaşatma ve kurtarma çalışmalarının ardından on üç Ekim'de yer altından sağ olarak çıkarıldılar. iki bin on dört Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yirmi iki Temmuz'da L P G yüklü tankerin devrilmesi sonucu meydana gelen patlamanın yol açtığı faciada otuz kişi hayatını kaybetti. iki bin yirmi Lübnan'ın kalbi Beyrut'ta büyük bir patlama meydana geldi. Beyrut limanındaki patlamanın uygunsuz koşullarda saklanan iki bin yedi yüz elli ton amonyum nitrattan kaynaklandığı belirtildi. Yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Binlerce kişi ise yaralandı. Devasa mantar bulutunun yükseldiği patlamanın ardından ülke ekonomisinin can damarı olan Beyrut limanında ağır hasar oluştu. Patlama nedeniyle Beyrut'ta iki hafta süreliğine OHAL ilan edildi. Beyrut valisi hasarın üç ila beş milyar dolar arasında olduğunu söyledi.